Evlerinde lambaları yanıyor, köz köz olmuş ciğerlerim kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor, köz köz olmuş ciğerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Bu acıya dayanır mı bu yürek? Ölürüm de ayrılamam yar senden. Bu acıya dayanır mı bu yürek? Ölürüm de ayrılamam yar senden. İyi günler.